Sürpriz!
Sürpriz!
Aa.
Gel lan gel.
Doğum günü kutlu olsun kardeşim.
Eyvallah kardeşim ya.
İyi ki doğdun.
Ne gerek vardı ya?
Mutlu yıllar.
Sağ olasın, sağ olasın.
Ya. Oğlum bu ne? Gelen alıyor, gelen alıyor. İyi tekel açalım bir tane.
Ne haber abi? <laughs> Hadi üfle. Bir dilek dile bakalım.
İyi çok içten diledin değil mi?
<laughs>
Al buna da üf. Haydi bakalım.
Müziğimiz de geldi.
Oğlum ne gerek vardı lan öyle şeylere?
Olur mu oğlum, bir parti yapalım işte ya. Haydi millet, parti başlasın.
Woo!
Güzel seçim kardeşim benden.
Dormirse en la cama, darse prisa en tu alma, ratoncito en el club, no eloica, glu glu glu. Kung Pao O'Malley. Ratoncito le gusta danza cuando estudió en la escuela. Pajarita se de botín cuando visita su abuela. Si necesita una amiga, debe hablar con ratoncito. Si quiere ser mi amante, debe ser alta y delgadita. Lunes, martes, ratones, pez. Miércoles, jueves. Todos, todos. Lunes, martes, ratones, pez. Miércoles, jueves.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız?
Hoş geldin Mümtaz ya.
Hoş bulduk. Seko ne yapıyorsun ya? Geçen bir işe girdik, bak anlatayım sana. Bu işte iyi para var, bak dinle beni.
Ha, oğlum bu kaçıncı iş? Yani hala cebinde 5 kuruş para yok. En son içinden kağıt getiriyordun. Ne oldu o iş?
Kardeşim.
Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Oğlum benim eskortu gördün mü lan?
Ne eskortu ya? Sana eskort mu çağırdı?
Sen bilmiyor musun?
Yok bilmiyorum ya.
Hı. Et o zaman.
Merhaba.
Merhaba.
Mehmet ben.
Ebru ben, memnun oldum.
Seni daha önce hiç görmedim burada.
Beni Mertcan çağırdı.
Mertcan?
Aa.
Mertcan benim...
Aa.
O mu? Sen o musun?
Kim?
Vay be.
Ne?
Oo kardeşim, tanıştın mı?
Güzel.
Yeni kız arkadaş.
Aa, tamam kardeşim ya. Evet. Ben diğerlerine merhaba diyeyim. Tamam.
Tamam, tamam, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Selam.
Selam.
Parti iyi gidiyor değil mi?
İyi gidiyor.
Bu arada ben Nil.
Güzel.
Sen?
Ben de Kasım.
Memnun oldum.
İyi.
Seni pek okulda görmedim. Yenisin galiba.
Evet.
Hangi bölüm?
Mühendislik. Makine mühendisi.
İyiymiş.
İyi.
Abi Çin'den bunlar belli bir sayıyla geliyor. Konteyneri dolduracak kadar siparişi verirsek hepsini eritir gider burada.
Lan oğlum kime satacaksın ya? Lan bir ton kağıt satan yer var ya.
Öyle deme. Bak Bornova'da yeni okul açılıyor. Çevresine kırtasiye açılacak. Hepsini gezeriz tek tek. İlk seferde alan olmazsa ikinci seferde kesin alırlar ya.
Öyle olmuyor iş, öyle olmuyor bir kere. Bu su arıtma cihazı mı böyle kapı kapı dolaşıp satacaksın?
Annemin öğretmen arkadaşı var. Emekli oldu. İkramiyesiyle kırtasiye açacak. Onun çevresine yardırdık mı hepsini bitiririz oğlum.
Peki abi satarsak ne kadar gelecek?
Şimdi canım abim bak dinle beni. Bir koydun mu 3 alıyorsun.
Nasıl lan?
Şimdi 5000 lira koydun mu 15.000 lira aynen cebellezine.
Emin misin? Emin olma bu kadar kendinden. Kibrin kapatmasın üzerini kendine olan nefretin. Aslında sen de o nefret ettiğin insanlar gibisin.
Seko ne diyorsun oğlum sen?
Ne karılar var be. Ne oluyor ya?
Volkan en son istifa. Oyunu bıraktı. Gördün mü? Adam kafayı yemiş ya. Tamam mı? Bence benim fikrime göre çok yanlış bir şey. Tamam mı? Bence o futbolda bırak, ben bile yapmam bunu yani.
Merhaba, ne yapıyorsunuz? Ha? Nasılsınız?
Ay, çekil şuradan be. Sünepe. Ne diyordun?
Ya öyle yani bence. Volkan'ın olayı mükemmel. Ben LYS'ye hazırlanırken günde 2000 soru çözdüm. Tuvalette bile soru çözdüm. Ama neye değdi? Kaldık işte böyle.
Ya burası çok sıkıcı olmadı mı? Filmlerde de böyle durumlarda balkona falan çıkıyorlar. Başka bir odaya geçsek olmaz mı?
Yo, böyle iyi bence.
Hayatım, daha ne kadar içeceksin ya?
Ya bir şey olmaz bana ya.
Bilmez miyim Mertcan, bırak dedim sana.
Bırak. Tamam ya hayatım, bıraktım.
Bak Serkan çok kötü, gidip onu kurtaralım hadi.
Tamam tamam, şunu da açayım. Gidelim.
Hayır.
Tamam.
Hadi.
Tamam.
İnsanlar gördüm birbirinin kuyusunu kazan. İki yüzlü, bencil insanlar.
Seko, ne haber abi?
Yüzüne gülen, arkandan iş çeviren. Hiç beklemediğin sırada sana yüz çeviren ve sırtından bıçaklayan insanlar. Ben o aşağılık bencil insanları istemiyorum.
Ne diyor bu ya?